Herkese merhaba. Ne kadar iyi olabilir ki hoş geldiniz. Bugün yine sevdiğim bir yemeği yapacağım. Bir tavuk burger tarifi vereceğim. Aslında etrafta çokça tavuk burger tarifi var. Ben bugün biraz daha farklı bir burger tarifi vermeye çalışacağım. Birazcık böyle acılı, dışı çıtır, içi böyle sulu sulu bir tavuk yapmaya çalışacağız. İnternette aslında benzer tarifleri ya da direkt olarak aynısını görmüş olmanız çok muhtemel. Nashville tarzı diye geçiyor bu burger. Marinasyonundan sosuna kadar, dışını kapladığımız un karışımına kadar her şeyinde acı var. Pişirdikten sonra üzerine yine acı sürüyoruz falan derken bayağı acılı böyle güzel bir burger. Umarım seversiniz. Dilerseniz şimdi tarife geçelim. Çok kısa malzemelerin üstünden geçeceğim. Şimdi ben bunun için göğüs eti kullanacağım. Burada yağda kızartırken kolaylık olması adına birazcık inceltmiş olduğum ve farklı büyüklüklerde tavuk göğüs etim var. Yani tavuk göğüs eti normalde biraz kuru olur ama bu yapacağımız marinasyonla birlikte bu sorun ortadan kalkacak. Marinasyon için de ne kullanacağız? Marinasyon için buttermilk kullanacağız. Buttermilk aslında Türkiye'de çokça satılan bir ürün değil. Çok az yerde gördüm. Ama buttermilk ne derseniz bu tereyağı yapımında aslında tereyağının altında biriken ayran kıvamında biraz daha böyle yağlı süt diyebiliriz yani. Şimdi buttermilk sipariş veremiyorsak ne yapacağız peki? Bunu yapmanın çok kolay bir yolu var. Şu anda elimde yaklaşık herhalde bir dört bardağa yakın süt var. Bunun üzerine bir bardak süte bir yemek kaşığı limon karıştıracağız ve bir on dakika falan bekledikten sonra buttermilk'imiz oluşacak aslında. Evet, şimdi buttermilk'imizi yapmak için limonlarımızı ben dört bardak civarı bir süt olduğu için bir tam limonu sıkacağım bunun içine. Yani daha fazla sıkarsanız da çok bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Sirke de kullanabilirsiniz. Şöyle bir kaşıkla biraz karıştırdıktan sonra beklemeye bırakıyoruz. beş on dakika arası bir sürede tahminen kendine gelecektir. Birazdan görüşürüz. Şimdi buttermilk'imiz hazır. Şöyle yakından göstereyim. Sütte aslında şu şekilde kesilmeler görüyorsanız buttermilk'iniz olmuş demektir. Şimdi buttermilk'imiz hazır. Tavuklarınızı direkt olarak bunun içine atarak da marinasyona sokabilirsiniz. Ama biz bugün Nashville tarzı bir burger yapacağımız için birazcık karıştıracağız. Şimdi bunun üzerine acı toz biber ekliyorum. Bu aslında ne kadar acı sevdiğinize göre değişebilir. Sarımsak tozu ekleyeceğim bolca. Sarımsak tozumuzu da ekledik. Birazcık tuz ekliyorum. Ve bunları karıştıracağız. Böyle topaklanmalar olabilir baharatlarda. Hiç umursamayın. Direkt karıştırın. Marinasyonumuz aslında hazır. Evet, şimdi tavuklarımızı direkt olarak marinasyonumuza atıyoruz.
Tamamen kapatacak şekilde bunları batırdık. Ağzını kapatacağız. Ağzını sıkıca kapattık. Bu halde en az dört saat beklemesini ben tavsiye ediyorum. sekiz saat işinizi görecektir. on iki saat çok daha iyi olacaktır. Ama vaktiniz varsa ve bir gün bekletirseniz bence en iyi çözüme öyle ulaşırsınız. Ama dediğim gibi en az bir dört saat beklemesi lazım ki az da olsa tavuk biraz yumuşasın. Bu halde dolaba kaldırıyorum. Şimdi tavukları dolaba kaldırdık. Tabii ben iki gün üst üste çekim yapmak istemediğim için dün aynı karışımı yine tavuk göğüslerle birlikte hazırlamıştım. Şu anda o yüzden hazırda iki tane tavuk göğüs etim var. Bunlar tahminen yirmi saattir bunun içinde bekliyor buzdolabında. Sadece artık dışını un karışımımızla kaplayacağız ve pişirmeye geçeceğiz. Şimdi elimizde unumuz var. Bir de panko var. Bu panko da aslında bildiğiniz ekmek kırıntısı. Çıtır bir form var. İkisinin de dış kısmını farklı yapacağım. Yani birisini unla yapacağım, birisini panko yapacağım. Şimdi un karışımlarımızı hazırlayalım. Bunda da yine unumuzun içine artık istediğimiz kadar acılık miktarına göre toz biberimizi ekliyoruz. Aynı şekilde pankoya da ekliyoruz. Bunların bir ölçüsü yok. Yani ne kadar un kullanacağım derseniz ya da ne kadar panko kullanacağım derseniz tavuklarınızı kaplayacak kadar. Yani çok üzerine düşünmeye gerek yok. Yine sarımsak tozumuzu ekliyoruz. Aynı şekilde pankoya da. Çok az tuz ekleyeceğim. Birazcık toz karabiber ekleyeceğim. Ve ikisine de birazcık mısır nişastası ekliyorum. Şimdi bunları bir güzel karıştıralım. Pankoyu da karıştırıp artık pişirme aşamasına geçebiliriz. Artık tavuklarımızı karışımlarımıza batırabiliriz. Şimdi bir tanesini unlu yapacağız. Dediğim gibi bir tanesini bir tanesini de pankoya batıracağız. Şimdi önce tavuğumu una aldım ve her yerine unun temas ettiğinden emin oluyorum. Şimdi unumuza batırdık. Tekrardan buttermilk'e batırıyoruz. Buttermilk'e batırırken bu arada buttermilk'in suyundan biraz alıp şöyle üzerine biraz gezdiriyoruz. Bu ufak topaklamalar yaratacağı için e, kaplama esnasında tavuğumuza güzel bir form kazandıracak. Şimdi buttermilk'e tekrardan batırdık ve unumuzun içine tekrardan ilave ettik. E, unların yapıştığından emin oluyoruz. Bence okey. Şimdi bunu bu halde alıp tepsimize yerleştirelim ve tavuğun artık unları kendi üzerinde yapıştırmasını bekleyeceğiz. Evet, şimdi de diğer tavuğumuzu alıp bunu da pankolayacağız. Ama pankolamadan önce tabii ki un karışımımıza batırıyoruz. Tekrardan buttermilk'e batırıyoruz ve pankoya yatırıyoruz. Tepsimize aldık. Birazcık dinlensin. Evet, şimdi tavuklar beklerken sosumuzu hazırlayalım. Sosumuz basit bir sos olacak ama yine her şeyde olduğu gibi acılı bir sos olacak. Birazcık mayonez ekliyorum. Mayonezimize ek olarak şu sosu hatırlarsınız herhalde. İkinci bölümde herhalde göstermiştim. Bu Hot Ones'ın en acı soslarından birisi. Last Dab diye geçiyor. Birazcık bundan ekleyeceğiz. Umarım bizi bayıltmaz. Şimdi buna birazcık sarımsak tozu ve birazcık turşu suyu ilave edeceğiz. Ve karıştırıyoruz.
Tadına bakalım. Bir şey değil mi? Fena olmuş. Yani acılığı inanılmaz. Evet, sosumuz gayet güzel oldu. Şimdi biz bunu birazcık dolaba koyalım. Evet, şimdi pişirmeye geçeceğiz. Bunun için ben normal bir ayçiçek yağı kullanıyorum. Öncelikle yağımızın birazcık kızdığından emin olmamız lazım. Aşağı yukarı yüz altmış dereceye falan gelmesi iyi olur. Şimdi yağ yanda ısınırken biz o sırada ekmeklerimizi tostlayalım. Son videoda yapmıştık, benzer bir şey hatırlarsınız. Tek farkı bu sefer ekmeği ben yapmadım. Bu sefer ekmeğimiz hazır. Bence yeterli. Şimdi önce pankolu olanı attım. Çok üzeri böyle yanmadan çıkartmamız gerekiyor. Zaten tavuklar ince olduğu için pişme süresi de çok uzun sürmeyecektir. Şöyle bir kere çeviriyorum. Bunu kenara alıyorum. Ve dışında sadece un kaplaması olan tavuğumuzu attık. Pankolu olan şu anda kenarda bekliyor. Birazcık dinlenmesini bekleyeceğiz. Evet, şimdi tavuklarımız pişti. Birazcık dinlenmeye bıraktık. Bir kendilerine gelsinler. Tabii ekmeklerimizin boyutlarına göre bir tavuğa iki burger düşüyor gibi. Dolayısıyla bunları kesip koyacağız. Şimdi ekmeklerimizi hazırlayalım. Hemen sosumuzu iki ekmeğe birden sürüyorum. Herkes çok fazla sevmez ama ben turşunun çok yakıştığını düşünüyorum bu burgere. Özellikle çubuk turşusu bulursanız bayağı efsane oluyor. Evet, ekmeğimizi yaptık. Şimdi Nashville tarzı burgerin aslında olmazsa olmaz. O da tavuklarımızın üzerine süreceğimiz acı sosu hazırlamak. Hemen şimdi onu yapalım. Şimdi sosu yapacağız ama tavukları önce ikiye böldüm. Ee, şöyle bir göstermek istiyorum. Tavuklar inanılmaz güzel pişmiş. Şimdi sos için acı toz biberimizi atıyoruz biraz. Birazcık sarımsak tozu ve can alıcı yerine geliyoruz. Az önce pişirme yaptığımız yağdan şöyle üzerine ekliyoruz. Bu hem baharatları böyle birazcık pişirir gibi oluyor hem de baharatlardaki lezzeti ve öyle aromayı çok güzel ortaya çıkartıyor. Tavukları içine atmayacağım. Ee, içine atanlar da oluyor. Ama ben tavukların çıtırlığını birazcık engelleyeceğini düşünüyorum. O yüzden bunu tavukların üzerine süreceğiz. Evet, şimdi tavuklarımızın üzerine sosumuzu sürelim. Yani bir kaşık olur. Şöyle benim şimdi yapacağım gibi bir fırça olur.
Dediğim gibi yani bunun tavukları direkt içine atan da var sosun. Ama o birazcık dediğim gibi yumuşak olmasını sağlayabilir. Yani üzerindeki bütün çıtırlık gidebilir gibi düşündüm ama yani deneyebilirsiniz. Sosumuzu da sürdük. Artık tabaklarımızı tamamlayabiliriz bence. Şöyle bir tane unlu karışımla yaptığımız burgeri buraya ekleyip üzerini kapatıyorum. Bayağı iyi duruyor. Diğerini de hazırlayalım. Bu da panko ile yaptığımız tavuk. Bunu da şöyle koyduk. Bu da bayağı güzel duruyor. Artık tadına bakma zamanı. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi birazcık tadına bakalım. İlk başta un karışımıyla yaptığımız burgeri deneyeceğim. Şöyle yakından gösterebilirim. Turşusu atlamak üzere ama atlamadan ağzımıza atalım. Şimdi bunu deniyorum ve çok da merak ediyorum bakalım nasıl olmuş. Bir şey diyeyim mi? Yani bir tavuk burger ne kadar iyi olabilir? Ne kadar iyi olabilirse o kadar iyi. Yani tabii ki dışarıda şeflerin vesaire yaptığı burgerlerde daha ufak böyle oynamalar, daha böyle gizli tüyolar vardır. Bu evde yapabileceğiniz en iyi tavuk burger tariflerinden birisi diyebilirim. E, acısı çok güzel ve böyle korktuğum kadar da yakmadı. Yani mesela şu anda dilim yanıyor. Ama o kadar güzel bir acısı var ki yani şey değil. Asla ne bileyim ne bir su içmek ne başka bir şey yemek istemiyorsunuz. Çok iyi olmuş. Bunu bitirmek için sabırsızlanıyorum ama şimdi bir de pankoluyu deneyelim. Evet, bu da pankolu burgerimiz. Şöyle yakından göstereyim. Bir de bunun tadına bakalım. Arasında bir fark var mı? Lezzet olarak ikisi de aynı. Ee, aralarında böyle müthiş bir oynama yok. E, çünkü zaten beklettiğimiz marinasyon aynı, e, pişirdiğimiz derece aynı, e, tavukların kalınlıklarına kadar aynı. Dolayısıyla zaten tadında çok farklı bir değişiklik beklemiyordum ama e, dışındaki e, panko kaplaması e, tabii ki haliyle çok daha fazla çıtır bir hava vermiş. Un karışımıyla yaptığımız burger de çıtır. E, onun da dışı böyle kırılmalar oluyor, çıtırdamalar oluyor ama tabii panko kadar değil. Yani yerken ağzımda ben o çıtırtıyı hissetmek istiyorum diyorsanız sizin olayınız bence panko. İkisi de mükemmel olmuş bence. Yani evde yapabileceğiniz en iyi burger tariflerinden birisi. Özellikle acıyı seviyorsanız bence bu tarifler size göre. Yani ya un karışımlı olanı ya panko oluyor. Belki de ikisini birden yapmalısınız. Kesinlikle deneyin. Ben şu anda bunları bitirmek için sabırsızlanıyorum.
Bu tarz tariflerin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu tarifleri aslında devam ettirmeyi istiyorum. Ama New York videolarında olduğu gibi mekanlara gidip oradaki farklı lezzetleri de çekmeyi de istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.